Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz arkadaşlar. YouTube artık bizi öneriyor arkadaşlar. Yıllar sonra YouTube önermeye başladı. Belli bir şey olmadan, yani kanalımı önermeye başladı başka kişilere. Bu sayı çok azdı önceki videolarımda. 20, 30, 40, bilemediniz 100 videoyu zor görüyordu. Bugünkü tepki konumuz arkadaşlar, birazda buna gülelim adlı serimizin 11. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden de Instagram adresimi de takip ederseniz sevinirim. Yorum bölgesine güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımıza geçelim arkadaşlar. Başladık. Bakalım. Bu güzeldi. Gülmememiz lazım. Hapishane. Arkadaşın 210'la giderken falan da amına.
Yere bak su. Lan ooo, onunu satayım. Bakın deniz burada arkadaşlar.
Ben
Aa, su, su. Lan ıslandım lan, dur lan.
camı kapat.
Samet dursana. Lan ıslandım oğlum.
Adamın komik değil mi adamın şeydi. Oha! Oha! Adam nereye gitti ama?
Döveyim mi seni? Döveyim mi? He?
Karganın şey yaptığına baksana ya.
Şeytan çıkacak karşıma.
Oha. <laughs> Oy, bu güzeldi ama. Bak bu güzeldi.
Alright, bro. I'm gonna see you later, dog. I got you, bro. Thanks for the
Oğlum 1 lirayı geri aldı lan. 1 lirayı geri aldı oğlum, nasıl oldu? Sizin yapacağınız ben diyorum. Ben bu videoyu izlemiştim arkadaşlar.
Allah rızası için. Götür şunu ya.
Düştük mü beyler? Hayır. Oha.
No, fuck you. I changed my mind.
Oğlum bebek ne oldu lan bebeğe?
No, no.
Bebek bir anda... Ne oldu? Ebenin <laughs> Ekranı söktü götürdü adam lan. Beyler KYK'da arkadaşlar şaka yaptı, korkudan altına sıçtı.
Abi arkadaş niye kaçıyor ki? Ay yok, hayalet mi sandım? Bir şey mi sandın yoksa? <laughs> Çok iyi, çok iyi lan.
Well, this is him now.
Bayağı iyi. Atomdan dönerken petrol sigara almaya uğradık arkadaşlar.
Saçlarım güzel ama. Kapattım hadi gözümü.
Dayı sakal var, seni bozar mı?
Sen de
Oo. Gitti. 50 bin lira gitti. 50 bin lira oldu mu arkadaşlar MacBook?
Şaki.
MacBook.
Gözlerini parlat bakayım.
Fakirlikten MacBook diyoruz. Oha.
Oha.
Dayımız mekik çekiyor. Dayımız gitti. Oo, bir daha. Şşt. Bir de abi pot kırmıyor. İnşallah bu şarkılar telifli değil arkadaşlar. Telifli olursa var ya tak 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 geçirirler bize.
Bu ekran kaydını da aldım.
Burada ne oluyor lan?
Ben normalde Twitch'te yayın da açıyorum. Ben seni bulacağım. Ve seni ailene rezil edeceğim. Bunu dinle, tamam mı?
Siz iyi de erkekler. Kemal abi yok be. Sana ne bakacağım sana abi. Yanlışlıkla zıplama tuşuna bastım. Güzelmiş abi. Saygılar abi.
Bak arabayı böyle sokup çıkartıyorlarmış. Dur lan.
Ya amına koyayım.
Ana.
Sokup çıkartıyorlarmış. Güzel. Güzel cümle kardeşim. Sokup çıkartıyorlar arkadaşlar. Doların 1 TL olduğu zamanlar fiyatlar 23 bin lira. Bilgisayarlar 400 lira, 600 lira. 1000 lira. Bilgisayarlar kızlarla oynuyor. Bak bu çok doğru arkadaşlar. Bunu yapan var mı? Bilgisayar olan evde ağalarıyla internet kafeye gidiyorlar.
21 gats, feel like I'm savage. 21 bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about.
10 numara.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Olabiliyor bak arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Bir kadın askerden
Gerizekalı. Ya bırak elimi, salak mı ne?
bir asker uykudan nöbetlidir. Bakalım biz de seneye gideceğiz arkadaşlar. Asker videosu gelir mi? Like atın, abone olun arkadaşlar.
Ağaca sormuşlar en çok neden korkarsın demişler.
Nedenmiş hocam?
Neden hocam? Balta demiş. Hayda. Ateş değil, yangın hepiniz yanarsınız. Yani balta tek tek keser. Şey, keçi hepinizi yer şeyini, fidesini.
Evet hocam. Evet.
Sel, mel, yıldırım.
Evet hocam. Evet.
Niye balta? Ey ağaç demişler. Ağaç ne demiş biliyor musun?
Ne demiş hocam?
Kökü benden de ondan demiş.
Anlayan var mı arkadaşlar?
Don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
O balta mevzusunu yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım. Kökü bende diyor ya. Söylemeyeceğim. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Şu anda durdurun, yorumlarda yazın. Dalabiz bana koyasın.
Merhaba, ben Ascent. Oyunun en sevilen haritalarından biri ve dizaynım mükemmeldir.
Ascent.
Merhaba, ben Split. Oyunun başlarında insanlar beni hiç sevmezdi. Fakat zaman geçtikçe değerimi daha iyi anladılar. Ben var ya ben tam bir
Ama bilmiyorum bu oyunu. Aga bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Aga. Bayağı başarılı, bayağı. Arkadaşlar videolarımızın sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu tarzda daha da video istiyorsanız, birazda buna gülelim serisinin devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresimi de takip ederseniz sevinirim. Açıklamadaki linklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Yorum bölgesine güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yanlış çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kolay bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.